Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Bu organizasyonu düzenleyen, vesile olan herkese saygılarımı sunuyorum. Değerli misafirler, değerli başkanım, cümleten hepiniz hoş geldiniz. Şair Osman Konak. Beyefendi kibar gönül eriydi, sadakat sahibi ruhan diriydi. İnsanları seven candan biriydi, hoş seda bırakıp gittin sen emmi. Zor günler geçirdin, isyan etmedin, imtihanım dedin, sarpa gitmedin. Kul olanı asla hiç incitmedin, hoş seda bırakıp gittin sen emmi. Namerde katiyen etmedin minnet, ruhun şad olsun mekanın cennet. Ölüm haktır cana biliriz elbet, hoş seda bırakıp gittin sen emmi. Ahiret yolcusuyuz, bundan kaçış yok. Seni sevenlerin bilinenden çok. Hürmanim unutmaz, Hakka boyun bük. Hoş seda bırakıp gittin sen emmi. Teşekkür ederim.
Efendim Kenan Konak amcama çok teşekkür ediyorum. İstanbul'dan yeni geldiler, Afşin'e yeni taşındılar. Efendim şimdi Kevser Hanım'a